Başkasının size kurguladığı hayatı yaşamayın, bırakın. Gündelik rutininiz, iş mi iş eyvallah, yol trafik mi trafik, grup mu grup, tulu mu tulu, bunu yaşayın. Başkasının size kurguladığı hayatı yaşamayın. Yani ekran bağımlılığından kurtulun. Sosyal şeyden kurtulun. Bile, hiç temas edin. Yani ne oldu ne bitiyor öğrenin. O kadar yeter. Çünkü bu her küresel versiyon size bir hayat kurguluyor. Ve size onu damardan zerk ediyor. Ve sizi uyuşturuyor. Ben onu söylüyorum. İnsanların kurguladığı hayatın esiri olmayın. Ne yapalım? Cenab-ı Rabbel Alemin'in lütfettiği hayatı temaşaya çalışın. Kendinizi ona alıştırın. Çok rutin. Hiç itirazım yok. Kısmetiniz o. Şurada tabii çalışacaksınız. Çok zor şartlarda eyvallah. Ama o sizin kaderiniz. O olmazsa olmaz.